Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi cümlemizin üzerine olsun inşallah. Tarih, kültür ve medeniyetin başkenti, kadim şehir, Selçuklu payitahtı Konya'dan selam olsun. Bu yıl rahmet ayı Ramazan'da gönüllerin ve sultanların şehri Konya'dan, kontv ekranlarından hanelerinize konuk olacağız. Hazreti Pir'in huzurundan iftarın sevincini, sahurun bereketini paylaşmaya geliyoruz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayı cümlemize, gönül coğrafyamıza, ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ve tüm dünyaya hayırlar getirsin, güzelliklere vesile olsun. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun.